Evet, Hz. İbrahim Peygamber'in hatırasının yaşadığı şehirdeyiz şu anda, Şanlıurfa'dayız. Şu anda arkamızda görülen cami Yeni Mevlid-i Halil Camisi. 1988 yılında burası ibadete açıldı. Burası bir platform, Hz. İbrahim'in doğduğu mağara, aynı zamanda Balıklı Göl bu bölgede var. Şimdi birlikte Hz. İbrahim'in doğduğu mağarayı ziyarete gideceğiz. Evet, şu görmüş olduğunuz bölüm Bediüzzaman Said Nursi'nin öldükten sonra defnedildiği makam. Evet, karşımızda Hazreti İbrahim'in doğduğu mağara var. Buranın kısaca öyküsünü anlatalım. Milattan önce 2000 yıllarında burada Ur şehrinde Nemrut bin Kenan adında zalim bir hükümdar varmış. Bu bir rüya görüyor. Rüyasında parlak bir yıldızın güneş ve ayın parlaklığını söndürdüğünü görüyor. Müneccimlere bu rüyayı yorumlatıyor. Müneccimleri diyor ki, efendim diyorlar, bu yıl bir erkek çocuğu dünyaya gelecek. Sizin saltanatınızı ve dininizi ortadan kaldıracak. Ne yapalım diyor. Bu yıl doğan bütün çocukları, erkek çocukları öldürtelim. Denilince o yıl bütün erkek çocukların öldürülmesi talimatını veriyor. Fakat Nemrut'un putçusu Azer uzun yıllar çocuğu olmamış. Hanımı hamile Nuna Hatun. Nuna Hatun hamileliğini gizliyor ve doğuma yakın bir zamanda bu mağaraya geliyor. Burada doğumu gerçekleştiriyor. Hatta kendisi günün belirli saatlerinde Hazreti İbrahim'i emzirmeye geliyor. Hazreti İbrahim burada 15 ay kaldığı söyleniyor. Fakat her bir ay bir yıl büyümüş gibi büyüyor ve 15 ay sonucunda 15 yaşında bir çocuk görüntüsünde çıkıyor. Nemrut Hazreti İbrahim'den şüphelenmiyor. Şimdi Hazreti İbrahim'in doğduğu mağaraya giriyoruz. Hazreti İbrahim'in hatırasının yaşadığı bu şehir Şanlıurfa. Mutlaka Urfa'ya ilk geldiğiniz zaman görmeniz gereken ilk yerlerden bir tanesi. Çünkü dünyada 4 tane büyük kutsal şehir var. Mekke, Mescid-i Haram'ın olduğu yer. İlk mabedin yapıldığı yer ve daha sonra Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail'le tamir ettiği yer. İkinci şehir Mescid-i Nebevi, Peygamber Efendimizin Medine'deki defnedildiği yer ve üçüncü olarak Kudüs. Hazreti Süleyman'ın kurduğu, Selahaddin Eyyubi'nin Haçlılardan aldığı şey ve dördüncü Şanlıurfa. Hazreti İbrahim'in hatırasının her yerde görebiliriz Şanlıurfa'da. Şu görmüş olduğunuz Hazreti İbrahim Peygamber'in doğduğu yerin yanına yapılmış bir ibadethane. Ve her sabah namazından sonra Evrad-ı Fethiye denilen bir zikir çekiliyor burada. Kadiri zikri. Urfa'ya geldiğiniz zaman mutlaka buraya gelin. Evet, sabah namazını burada Mevlid-i Halil Camisi'nde kıldıktan sonra burada yaklaşık 40 dakikalık Evrad-ı Fethiye denilen Kadiri zikrini izleyebilirsiniz.